Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Trendyol adres başlığı nedir? Adres başlığı kısmına ne yazılmalı? Bunu anlatacağım. Genellikle internet üzerinden yapılan alışverişlerde sipariş verileceği zaman ürünün gelmesi adına karşımıza çıkan bölümdür. Bu bölüme mahalle ismi, sokak ismi, cadde ismi, apartman adı, kat numarası, daire numarası, il ve ilçe bilgisi yazılmaktadır. Adres başlığı ise bu bilgilerin üstüne yazdığımız daha kısa olan bölümdür. Adres başlığı kısmı ev, iş yeri, ofis gibi kelimelerden oluşabilmektedir. Eğer iş yeri ise iş yeri adresim veya ev adresiniz ise ev adresi diyebilirsiniz. Veya kız arkadaşımın adresi, ofis adresi, halamın evi gibi adres başlığına yazabilirsiniz. Yaşanılan ya da bulunulan bir yerin doğru, kısa, saf şekilde yazılmasına ise adres başlığı denmektedir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.